Merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birbirinden lezzetli ve birbirinden muhteşem görüntüsüyle sizleri hayran bırakacak atıştırmalıklar hazırlayalım. Öncelikle kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Şimdi ekmek cipsimizin yapımına geçelim. Öncelikle ekmeklerimizin kenarlarını bu şekilde keselim. Dörde bölelim. Ardından sosumuzu hazırlayalım. Sosumuz için 2 diş sarımsak, 1 çay kaşığı çörek otu, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı toz kırmızı biber ilave edelim. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay kaşığı kekik söylemedim galiba. İnanılmaz güzel ve lezzetli oldu. Ağızda dağılan kokusuyla ve tadıyla sizi mest edecek bir cips oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. Çocuklarınız da çok sevecektir eminim. Bu şekilde hazırlamış olduğumuz ekmeklerimizi 180 derece fansız ayarda pişirelim. Üzeri kızarıncaya kadar patates toplarımızın yapımına geçelim. 3 adet patatesimi haşladım, rendeledim. Üzerine bir tatlı kaşığı dolusu krem peynir ve tuz ilave ettim. Yedirene kadar karıştıralım bu şekilde. Ceviz büyüklüğünde toplar yapalım. Üzeri için haşlanmış mor havuç ve turuncu havuç kullandım. Hiçbir şey ilave etmedim içerisine. Sadece bir çimdik tuz ilave ettim, o kadar. Streç filmimizi serelim. Bir tatlı kaşığı mor havuç ve turuncu havuç yan yana koyalım. Bu şekilde sıkıştıralım. Gördüğünüz gibi muhteşem bir görüntüsü oldu.
Evet, aynı yöne dizelim. Evet, servise hazır toplarımız. Maydanoz yapraklarıyla da süsleyelim. Evet, diğer tarifimize geçelim. Bisküvi topları yapacağız. Bir paket petibör kullandım. Bir yemek kaşığı çikolata tozu kullandım. Bir yemek kaşığı süt tozu kullandım. Bir adet Nescafe kullandım. Bir paket vanilya. Bir su bardağından 2 parmak eksik süt kullandım. Sıcak süt. Bir yemek kaşığı damla çikolata. Açıklamalar kısmında da tarifleri bulabilirsiniz. Bisküvi toplarımızı yapalım. Ben süslemek için kek tozu kullandım arkadaşlar. Sizler Hindistan cevizi veya başka bir şey de kullanabilirsiniz, tercihinize bağlı. Minik kanepeler hazırlayalım şimdi. Tost ekmeği, salam ve kaşar. Kare şekilde kestim. Bu şekilde dizelim. Kürdan ile tutturalım. Servise hazır. 150 gram yağımı tavama aldım. Tost ekmeğimizin kenarından çıkan parçaları değerlendireceğiz. Çıtır çubuklar yapacağız arkadaşlar. Nane kullandım ve sarımsak tozu kullandım. Göz kararı attım gördüğünüz gibi. Bu şekilde kurutalım ekmeklerimizi.
Altı kısık olacak gördüğünüz gibi. Çok kısa sürede kuruyor zaten. Artık servise hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.